Arkadaşlar bugün canlı yayına çıkıyoruz Minecraft köyümde. Ada köyümde.
He. Oo.
Hala siz bir şey demeyin.
Tamam.
Sadece tek ben diyebilirim.
Oo.
İyi bakalım. Aman sen de.
Siz kendi aranızda konuşun.
Tamam.
Evet arkadaş.
Emredersin.
Evet arkadaşlar bugün evet arkadaşlar.
Onlar yemeğe gideceğiz biz dedi.
Evet arkadaşlar burada balık dükkanım var.
Hı? Onlar yemek yiyeceklermiş, yemeğe gideceğiz dedi.
Hı.
Evet arkadaşlar, evet burada balık dükkanım var.
Ben dedim süpürgeyi çalıştırıyor, ben dedim gelince kadar süpürür. Yarın dedi geleceğiz süpürürüm dedi de.
Böyle güzel manzara balık dükkanı.
Hı?
Yarın geleceğiz süpürürüm dedi.
Çıkalım. Bu sesi bir açalım.
Yarın temizce gelin dedim.
İyi çıkalım.
İpis temiz dedim. Gelince geldim.
Evet arkadaşlar, bir de burada tarla var.
Gene süpürsünler.
Zengin bir tür maden var.
Makineyi boşalttım temiz zaten.
Hastane var arkadaşlar.
Gece gelecekler zaten onlar.
Geçin geldik akşamda.
Anneme ne yediriyoruz? Dolapta bir şeyler var.
Burada burada da ise köy burada ise kö, koruyucu kalesi var.
Doğal üstüne
Köyün koruyucusunun kale, kalesi. Bu düğmeye basarsak da ok katıyor.
Yeter.
Düğme belirgin değil. İnelim aşağıya. Evet lan. Burada mesela klasik klasik güzel köylü evleri var. Ha, bu arada market vardı. Durun bir göstereyim. Dev market var burada. Burada da gibi de tuvalet var. Brrr şibidi dop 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 yes yes w w rip rip.
Aa, sen ne yiyeceksin şimdi?
Dur.
Patates.
Pat patates kızartması sadece Allah.
Mantı yer misin? Yoğurtlu.
Bir, bir de ayran almıştım.
Ha, patates kızartmasından ayran. Peki.
Evet, hazır ayran işte. Bir de hazır ayranı pipetle içerim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, burada da ormanım var. Orman güzel işte. Güzel manzara bir yer, bir yer. Geceleri korkunç değildir. Küçük yerler korkunç değildir. Burası küçük bir orman gördüğünüz gibi.
Tamam, çıkalım ormandan. Burada da saat kulesi var. Ve de taş kule var. Ve de burada otel var. Sokaklara falan giriş. Gene bizi burada güzel manzara sahil, sahili aşağıda olan köy evleri, klasik çok güzel evler karşılıyor. Abi buradan çık istersen. Klasik klasik köprüler çok güzel buralar. Güzel bir köy burası. Ya reklam ya. Reklamları bir şey demeyin. Demeyin. Arkadaş. Tamam. Evet, buradan da birazcık dikkat etmemiz gereken bir yol var. Evet, böyle. Ve de burada cami var. Burada da cad, burada da mahalle var. Burada da ülkenin haritası. Bu da benim evim. Villa. Umarım beğenmişsinizdir. Veya köyde yaşadığınız için ben köy evleri daha çok beğeniyorum ama canım villa istedi. Burada da hapishane adası, sadece yağmacılar girebiliyor. Yağmacı bulunup oraya hapsediliyor görünmez bir şey tarafından. Ama o o, o bulunduğu şey görünüyor. Yuhu havuz. Yuhu havuz. Gece havuz keyfi. Önce önce bir uyuyalım abi. Zaten evimde zaten evim bir a, zaten evim sıfır artı sıfır, yani o kadar küçük.
iki yüz bin liraya on iki ay sıfır kırk dokuz faiz avantajı ve takas desteğiyle M G yetkili satış.
Evet, uyandım. Oh be, sabah.
Yağmacı adasına giriyor, giriş yok. İçten girilebilir ama yağmacılar girebilir sadece. Yağmacı çağ. Yağmacı bir serseri giriyor oraya. Nereleri göstermedim mesela. Ah. Heh. Şu merkez yeri göstermedim. Bak burada merkez yer var. Burada koca bayrak var. Burada da uçak var. Dur her şeyi yapmış. Şey göstermiş miydim? Burada da uçak var. Bu uçak, bu uçak buraya gitmiyor. Başka bir yere gidiyor. Bu uçağı ben yaptım. Uçağın içini görelim. Böyle yolcu koltukları falan var. Burada da uçak kullanım yeri var. Hatta bunun içine şalter falan koyalım. Dur, reklam var. Abi okul çok kötü lan. Okullar çok kötü olacak. Okullar çok kötüdür lan. Okuldan birazcık nefret ederim ben. Okullar bok gibidir abi. Teneffüste, teneffüs ve beden eğitimi en sevdiğim şeylerdir. Hat- Hatta bazen teneffüste çok az bir ihtimalle çok dallı bir ağaca çıkabiliyorum. Evet, çok dallı bir ağaç. Şimdi de bu ada, şimdi de bu adadaki, şimdi de bu adalardaki en küçük adayı göstereceğim. Büyük, büyük ihtimalle bu Yağmacı Adası diyeceksiniz. Hayır. İşte bu pek gelinmeyen bu ada. Evet, sadece iki blokluk ve ben bile sığamıyorum. Buraya ev yapmak bile imkansız. Sadece dümdüz bir şey yapılabilir, o kadar. İki bloklu bir şey yapılabilir. Şimdi de buradan giriş yeri var. Sadece gemiyle girilebilir. Book, Sıkıntı, Pata.
Hızlı ve kolay bankacılığa
Reklam lan.
diyen var. Ha bu arada
Ben
diyen de var. Şimdi mobilden kolayca müşterimiz olanlara da çok özel fırsatlar var.
yani arkaya da yazalım abi.
Hayatınızı kolaylaştıracak neler neler var. E siz hala yok musunuz? Alışveriş listeniz uzuyorsa Getir Büyük'ten kaçmaz fiyatlar karşınızda. Bu hafta dört yüz mililitre Dove şampuan kırk yedi, iki kilo yayla pirinç elli dokuz doksan, otuz yıkama Omo çamaşır deterjanı yüz altmış dokuz doksan. Kaçmaz fiyatları küçülüyor.
Boyada, boya mürekkep kasesi alıp boyayacağız.
Shell'in yüzüncü yılına özel kampanyasında boş yok. otuz Eylül'e kadar tek seferde altı yüz T L üzeri yakıt alışverişi yaparak kampanyaya katılan tüm Shell Club Smart üyeleri her alımda dört yüz elli T L'ye varan yakıt puanı kazanıyor. yüzüncü yılımızda herkes kazansın diye varış noktamız hep ileride. Shell, hep ileride.
Evet arkadaşlar, bu adayı beğendiyseniz yorum, canlı sohbete veya yorumlara bir yazın. E, <clears throat> eğer bu videonun devamını getirmek istiyorsanız canlı sohbete veya yorumlara iki yazın.
Ne
Eğer ikisini de istiyorsanız yorum, canlı sohbete veya yorumlara üç yazın. Valla hadi bay bay.
Söz mü?